Sandığın başına git, yazıyor.
Tamam. Buradan Miro'nun ölümünden kalan
İçeriye girmeden okumaman lazım. Kanka buraya sana mekan yapmışız amına koyayım ya.
Miro'nun ölümünden kalan
Kaybetmiş olmanız biraz üzücü ya, ben inanıyorum. Şu an bana mesela hediye getiriyor bir tane.
Aynen kesin.
Geri çekerken ileri vereceğim. Bak git ileri.
Umarım bu sandalye kırılır da harbiden sakat kalırsın ya.
Efe yap hareketini Kemal abine. Bak şimdi Kemal izle. Şov sana geliyor şov. İzle yap yap Efes. Dediğim gibi kardeşim bugün pek Discord'a bakamayacağız. Discord'a atın. Anasını satayım, bu ne lan bu ne? Ben bu taciz lan. Nasıl lan?
İlk ne zaman milli oldun?
Olacaktım lisede, basket kulübüne giremedim ama.
Giremedim mi?
Hoca almadı.
Boydan mı?
<laughs> Öyle sorunca daha da kötü oldu. <laughs> Yetmedi.
Olamamış, yapamamış, yetmemiş. Evet.
Hoca almadı. Torpil döndü orada. Ben daha iyiydim. <laughs> Her cümle çok kötü çekiliyor böyle anlatınca ya.
2 gün sevip 3. gün eskorda giden erkeklerden kaynaklanıyor arkadaşlar.
Abi neden o kadar geçi kalmışlar? Ben birinci günde gittim ama.
Bu kameraya ne oldu amına koyayım? Oğlum mavi ekranıydı bilgisayarım. Buna ne oldu oğlum?
Ali Lipa diyen var.
Ya.
Bu Nidali.
Kız fena şakaydı.
Ben globalde 140. 140. Yayıncı mıymışım?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yok bizimkisi eksi 700'e artı 70.
Oo.
Ya. Ne bu ya? Koşarak tarıyor beni, anlamıyorum ki ya.
İlayda ben Forza gireceğim de direksiyonu versene oynayayım yayında.
Aa, Ebo'nun yeni doğmuş hali. Zigot Ebo.
Bir dakika abi, güven bana. Bismillahirrahmanirrahim. 24'e bassana.
Abi ben öyle sınıfta kaldım ya.
Ben de YKS'den kaldım. Bas bas.
Bak Tutmuyor amına koyayım.
tutmuyor işte.
Okul zamanında da tutmadı.
Sen hiç o kalkırken kalkma durumunu yaşamadın mı?
Ben teneffüsteyken şöyle kalkarken şöyle bir dokunuyordum ya, o kendine geliyordu bende mesela.
Ben hayatım boyunca okula gitmedim amına koyayım.
Helal olsun.
Ne okulu lan ben okulu.
Bravo, cahil kalmış falan. Ne yapalım lan?
Bence bu çok büyük bir sıkıntı. Yaşları küçük olduğu için ben yaptıklarını düşünüyorum.
Oo, daha kötü
dostlarım, hiçbir yayıncıya oğlum bir şey anlatıyorum. Bir susun la, bir susun.
Bana var mı diyorsun?
Susun!
Sen deli misin?
Vallahi yine ben daha başlayacağım. Oğlum bir şey anlatıyoruz ya.
Biz konuşmadık ya.
Ben seni dinliyorum.
Sana demedim ki ben.
Bu da konuşmadı.
O da konuşmadı.
O da konuşmadı.
Discord'dayım sanki.
Ne diyor?
Abone ol.
Harbiden. Harbiden ye evet.
Gerçek oldu.
Sen de üzülme.
Ahmet sen ne yaptın az önce ya?
Oğlum Ali, Ahmet.
Sen ne yaptın ya?
Yok abi ne ayağı çekmesin.
Gelince bildirim mi geldi? <laughs> Orası.
Bak yine.
Bak yine. Ne oldu lan, ne alkışladın? Ne bileyim.
25K'ya alkışladık. Oğlum biz beraber çıkmadık mı? Allah belanı.
Vın. Bas gaza işte sana tas kafa. Artı 18 diye bir videoyla başlamış. Tarzan artı 18 diye bir videoyla başlamış.
Gerçekten sincap ya.
Bak ormanda geçiyoruz. Aa!
İple atlıyor değil mi? İple götü atlıyor böyle. Aaaa bana ne iple götü atlıyor.
Onun bir adı var, bizim hikaye.
Sen var ya. Veya bazı insanların goy goy vurduğunu anlıyorum.
Evet.
Bunu söylememiz gerekiyor.
Yeter ya.
Baba sen çıksana dışarı ya.
Marlboro taş bulu alsın amına koyayım.
Lan ne oluyor amına koyayım?
TikTok, TikTok falan bir şey.
Hocam.
Yaşlandı
Anlık bilinçsizce bacak bacak üstüne atılmaz kanka. Koltukta oturuyorsun kral, tamam mı? İlk başta normal oturdun değil mi? Şimdi hafif şu kol ne tarafa doğru tabi bacağını atacaksan o önemli. Hafif şu kol böyle bir yan yatacak. Şu eli de şuraya atınca pozisyonu alacaksın. Götü dışarıya attığın anda toplar aşağıdan sağa doğru atacak kendini. Bacağı attın mı sağlam. O arayı vereceksin, anladın mı? Ama böyle normal kalktın geldin böyle oturdun. Bunu attığın anda bam.
Aynen, benim annem geliyor bu arada 2015'te. Ona göre. Ne?
Ay sana demedim, sana demedim. Sana demedim.
Harbiden yayınlarda makara yaptığınız kadar 31. misin yoksa makara olsun demiyor. Oğlum makara olsun tabi diye amına koyayım Alper ya. Yayını bırakıp 31 çekmeye mi gideceğim kanka, saçmalama. Adam düşüne bak. Yayını bırakıp 31 çekmeye gidecekmişim. <laughs> Oraya bak. Allah Allah.
Hello. Amorant.
Hello.
Yani size ne diyeyim ki ben size? Bunu en son ben 2018'de Alinity ile yaşadım. Yani şimdi bir de Amorant'la şunu... Lan Çağatay yazdı, Ulusoy çıktı ilk, tüh. Çağatay sinek yazıyorlar oğlum. Çağatay sinek yazdı.
Ananın amına.
Oy ekola açtı amına koyayım.
Güldü lan.
Beğenmedi mi?
Çağatay sana koptu.
Sana dalga geçti.
Ulan şarkının sesini falan kısıyor, hayırdır amına.
Çağatay dediklerini çevireyim mi?
Hi Zex ben.
Şok oldu kadın.
Aha!
Hayır hayır oro.
Yes!
Oh!
Abla ya ağlama artık.
Yapma.
İşte bu. İki elini kamerada görebilir miyim?
Benim rüyalar ya, benim rüyalar aga şu an. Ne oluyor ya? Sen hep böyle kaldı, Amorant niye dans ediyor abi? Ne yaşanıyor şu an abi?
Maybe I would just move to Turkey if OnlyFans wasn't banned there.
Ne?
That's my only issue.
Yasak mı lan?
OnlyFans bize yasak değil ya.
Ya o şey dedi Kemal, OnlyFans Türkiye'de yasak olmasaydı oraya taşınırdım dedi şakasına da.
Değil amına koyayım.
Başkanım!
Is not,
Başkanım!
OnlyFans is not banned in Turkish by the way.
Ay üstündeki çok güzelmiş. Bayıldım.
Ay sağ ol canım. Bugün birazcık senin yanına yakışalım diye güzel giyindik.
Harika görünüyorsun aşkım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Asgari ücret haberin var mı senin kardeşim?
Haberim var. Ben öğrenciyim abi. Tamam ben öğrenciyim.
Ben yetiniyorum kardeşim.
Abi ben geçinemiyorum. Abi nasıl geçiniyorsun abi?
Türkiye mükemmel.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Doğru. Bir ülkenize.
Hey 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 hey.
Pardon hocam.
Ben abi gidiyorum.
Abi
kız arkadaşımla tatile gideceğim. Para
yok.
Dünya düz.
Dünyanın düz olduğunu kanıt. Başka ne? Ayın plazma olduğunu kanıtladık.
Ay'a gidilmediğini kanıtladık.
Ay'a gidilmediğini kanıtladık.
Benden de anlamlı bir laf gelsin. Açık Miro, açık Miro. Mıcık Mito.
Lan!
Miro. Mito, ay Mito'ya sövdüm, Mito'ya sövdüm. Ananı tamam. Lan yanlışlıkla Mito'ya sövdüm ya.
Kalksana bro. Senin kafanı s**.
La yayına bir baktım, Duru'nun ayıcı kaldırmış. O ne öyle?
Ya! Ya! Ya!
Ya hayır ya.
Şu an çok iyi abi. Tarık'tan daha iyi oldu sesler.
Tarık kıskanabilir misin?
Kıskan Tarık. Tarık niye kulaklık takmamış?
Aa, onlar kulaklık takmıyor lan. Çünkü delay yok ki Ferit. Aynı burayla şu an ses.
Ya canı az olduğu için birebir oynamak istediler o pozisyonu ve round'u biraz
Nereye bulursam mı?
İzliyorum ben şimdi.
Tamam babam.
Belki çıkınca şansım gelir.
Baba!
Ne de bir kol, bir çok gider memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Bir çok gider memnun ki.